Merhaba. Bugün sizlere evrenin genişliği ve büyüklüğü hakkında şaşırtıcı gerçeklerden bahsedeceğiz. Evren, sonsuz büyüklükteki gökadalar ve yıldızlarla dolu devasa bir uzaydan oluşuyor. Ancak ne kadar büyük olduğunu kavramak zor. Güneş sistemimizin dışındaki en yakın yıldızlar bile trilyonlarca kilometre uzaklıkta bulunuyor. Ancak evrenin genişliği bununla sınırlı değil. Gözlemlemek için kullandığımız teleskoplar bize sadece gözle görünen kısmını gösteriyor. Gözlemlemeye çalıştığımız alan, ışığın bize ulaşması için gereken süreyle sınırlıdır ve hala sınırsız genişliğini tam olarak anlayamıyoruz. Evrende milyarlarca galaksi ve muhtemelen daha fazlası olduğunu tahmin ediyoruz. Her biri kendi yıldızları, gezegenleri ve güneş sistemleriyle dolu. Ve bu sadece gözlemleyebildiğimiz kısmı. Bu muazzam büyüklüğe rağmen, insanlık için belki de en büyük gizem, evrende yalnız olup olmadığımızdır. Diğer akıllı yaşam formlarıyla iletişim kurup kuramayacağımız hala bir bilinmezdir.